Yeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Volipet nokta com nokta tr YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle kedilerin en nefret ettiği şeylerden bahsedeceğiz. Bu özellikle yeni kedi sahiplenenler için veya evinde bir süredir bir kedi ağırlayan insanlar için çok önemli bir konu. Çünkü kediniz geldiğinde kedinin nelerden nefret ettiğini bilirseniz bu şeylerden kaçınabilir, kedinize daha az stresli, daha sağlıklı bir ortam oluşturabilirsiniz. Bugün sizlere anlatacağım kedilerin nefret ettiği şeyleri madde madde anlatmaya çalışacağım ve hepsinin kısa kısa açıklamasından, neden kedilerin bundan nefret ettiğinden bahsedeceğim arkadaşlar. Bu şekilde konuları daha iyi anlamış olacaksınız. Şimdi isterseniz girişi fazla uzatmadan kedilerin nefret ettiği şeyleri sıralamaya başlayalım arkadaşlar. Birinci maddemiz kedilerin en nefret ettiği şeylerden bir tanesi üzerine bir şey bulaşması. Kediler çok temiz canlılardır ve üzerlerine bir şey bulaşmasından nefret ederler. Tüylerine, patisine, kuyruğuna, herhangi bir yerine bir şey bulaştığında direkt onu temizleme, ondan kurtulma eğilimindedirler. Biz bunu en güzel şekilde şu örnekle gözlemleyebiliyoruz. Örneğin kedilere verdiğimiz maltlar var, vitaminler var, macunlar var. Bazı kediler bu maltları, vitaminleri yemeyi sevmiyorlar. Biz de bunları yedirmek zorunda kaldığımızda bu maltları, bu vitaminleri parmağımıza sıkıp kedimizin patisine sürüyoruz. Ve kedi üzerine bir şey bulaşmasını sevmediği için önce bir patisini sallıyor. Daha sonra bir köşeye çekilip onu yalayarak temizlemeye çalışıyor arkadaşlar. Yani normal bir günde, normal bir zamanda kedinin yemeyi sevmediği bir şeyi patisine sürdüğümüzde o bulaşma hissinden, üzerine bir şey bulaşmasından nefret ettiği için e, gidiyor ve onu yalayarak temizliyor. Bu şekilde yemiş oluyor arkadaşlar. Yani direkt e, bu örnekten de anlayabileceğimiz gibi kediler üzerine bir şey bulaşmasından E, tamamen nefret ediyorlar. Kedilerin nefret ettiği ikinci şey de e, burada söyleyeceğim kelimeyi e, videonun genelinde de sık sık duyacaksınızdır. Kediler rutinlerden hoşlanan hayvanlar. Yani kendi rutinleri içinde yaşamayı seven hayvanlar. Rutinlerinin dışına çıkmayı pek sevmezler. Bundan pek haz etmezler. E, bu yüzden yaşadıkları ortamda bir şeylerin değişmesi, büyük değişiklikler olması da kedilerin nefret ettiği şeylerden bir tanesidir. Örneğin evin içine yeni eşyalar gelmesi, eğer bu ortama alışıksa yeni eşyalar gelmesi, eşyaların değişmesi, yeni bir şeylerin gelmesi kedileri rahatsız edecektir. Kediler bu durumdan pek hoşlanmazlar. Çünkü kediler avcı olduğu kadar aynı zamanda av olan canlılar. Bu yüzden bulundukları ortamda kendilerini güvende hissetmek isterler. Kedilerin en çok nefret ettiği üçüncü şey arkadaşlar çok yüksek gürültüler. Veya buna ani gürültüleri de ekleyebiliriz. Örneğin köpeklerin koku duyuları çok hassastır. Kedilere göre çok çok daha hassas koku alma duyusuna sahiptir köpekler. Fakat kediler de köpeklere göre çok daha fazla ses duyusuna sahipler. Yani çok düşük sesleri bile çok yüksek şekilde duyabiliyorlar. Bu nedenle evde olan, binada olan, çevrede olan herhangi bir yüksek ses e, kedimizi rahatsız edecektir ve kediler bundan kesinlikle nefret ederler. E, bunlara ne örnek verebilirim? Aniden süpürgenin çalışması, saç kurutma makinesinin çalışması, binada matkapla bir çalışma yapılması, bu şekilde gelen ani yüksek sesler e, kedimizi çok fazla rahatsız edecektir ve kedilerin e, sevmediği şeyler arasında kesinlikle yerini alıyor arkadaşlar. Kedilerin en nefret ettiği dördüncü şey de e, mama su kaplarının, yani yemek yedikleri ortamın e, kirli olması. Kirlilik konusunda e, insanlarla kediler, köpekler arasında e, ince bir çizgi olabilir, farklılıklar olabilir. E, bunları çok önemsemeyin ama e, kedimizin mama kabını, su kabını temiz tutmamız gerekiyor. Özellikle çok fazla, çok aşırı kirlenmeden bunları e, yıkayabilirsek e, kedimizin, köpeğimizin daha rahat mama yemesini, su içmesini sağlarız. E, hem de kedilerimizin sevmediği bir şeyden kaçınmış oluruz arkadaşlar. E, dediğim gibi bu ortamların da kirli olmasından e, kediler pek haz etmiyorlar. Kedilerin en nefret ettiği beşinci şey ise tuvalet kaplarının çok kirli olması. Başta da söylemiştim, kediler avcı oldukları kadar aynı zamanda av olan canlılar ve atalarından gelen içgüdü gereği izlerini kapatma eğilimindeler. E, bu nedenle evde kullandığımız kedi tuvalet kaplarında, e, kumlarda kediler ne yapıyorlar? Giriyorlar, tuvaletini yapıyorlar ve üzerini kumla kapatıyorlar. Bunun sebebi tamamen izlerini kapatmak, e, herhangi bir iz bırakmamak. Eğer kedinin kum kabı, kumu aşırı derecede kirliyse, çok uzun süredir temizlenmiyorsa kedi bu tuvalete girecek, tuvaletini yapacak, üzerini kapatmaya çalışacak fakat koku kapanmayacak, hala kokuyor. Tekrardan kapatmaya çalışacak, hala koku geliyor, kapanmıyor ve bu durum kediyi bir süre sonra rahatsız edecek. E, çünkü dediğim gibi genlerinde kendini gizlemek var, kokuları gizlemek var. Bu nedenle farklı davranış da geliştirebilirler. Yani kum kabına değil de farklı yerlere tuvalet yapma eğilimine de girebilirler. E, bu nedenle kedilerin nefret ettiği bu durumdan kaçınmamız gerekiyor. Kedilerin e, tuvaletinde çok aşırı derecede koku oluşmasını engellemek gerekiyor arkadaşlar. Orayı biraz temiz tutmak gerekiyor. E, kedi kum kabında ayrıyeten e, yaz aylarında daha fazla koku oluyor. Bunun için e, kum kabındaki kokuları engellemekle ilgili videoyu yukarıda çıkan kartlardan izleyebilirsiniz. Temizlemeye ek olarak bunu daha fazla engelleyen yöntemler de mevcut. O videodan izleyerek bu çözümleri uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Kedilerin en nefret ettiği altıncı şey eve yeni bir insanın gelmesi. Başta sık sık duyacağınızı söylemiştim. Kediler rutinleri seven hayvanlar ve aynı zamanda çevresindeki insanlarda da rutini seviyorlar. Yani alıştıkları insanların çevresinde olmaları okey ama yeni bir kişi geldiğinde dışarıdan ona karşı başta çok tepkili ve korkak davranabiliyorlar. Bunun da sebebi o kişiyi tanımıyorlar, ona güvenmiyorlar, kendine zarar gelip gelmeyeceğini bilmiyor. Bu nedenle temkinli davranması, Bundan nefret etmesi, bunu sevmemesi gayet doğal bir durum. Eve yeni birileri geldiğinde kedimizle direkt aynı ortama sokmamak daha mantıklı bir çözüm olacaktır. Kedimiz özellikle karakter olarak birazcık daha korkaksa, daha strese girmeye müsaitse buna daha çok dikkat etmemiz gerekiyor. O kişi gidip direkt kediyi almaya, sıkıştırmaya, sevmeye çalışmaması gerekiyor. Bu durumda kedimiz hem korkacak, hem strese girecek, hem de bu stres kaynaklı hastalıklara birazcık daha yatkın hale gelecektir. Kedi ne zaman canı ister, ne zaman alışmaya başlar yavaş yavaş, kendisi ortaya çıkmaya başlar. O zaman sevilebilir fakat kedinin bunu kendi başına yapmasını beklememiz gerekiyor. Bunun dışında yedinci maddemiz, kedilerin nefret ettiği yedinci madde, yeni bir insanın dışında bundan daha çok nefret ederler, eve yeni bir kedi gelmesi. Kediler bölgeci hayvanlardır. Bölgelerini işaretlerler ve kendi bölgelerinde yaşamayı severler ve bu ortama giren yabancılara karşı aşırı derecede tepkilidirler. Bu dışarıda da, sokakta da bu şekilde. Özellikle erkek kediler bunda birazcık daha baskındır. Kendi bölgelerini çizmeyi ve bu bölgeye farklı erkeklerin girmesini istemezler. Kendi bölgelerini işaretlerler. Bu nedenle e, evde iki kedi yaşıyordur. İkisi birbirine alışmıştır. Bunda hiçbir problem yok. Fakat o an dışarıdan başka bir kedi geldiğinde bu kedinin bölgesi için ve kedi için direkt olarak bir tehdittir. Kedinin boyutu fark etmez. Yeni gelen kedi çok küçük de olabilir, bebek de olabilir, yavru da olabilir. O kedinin gelmesi, o kokunun gelmesi, o hormonların eve gelmesi kedi için yeterlidir. Evde bir süreliğine kıyamet kopabilir. Bu süreç ne zaman aşılır? Bu süreç için bir hafta, iki hafta alışmaları için normal standart bir süreç arkadaşlar ama bazı kedilerde karakterine bağlı şekilde birazcık daha uzun sürebiliyor. Bununla ilgili yine yukarıda çıkan kartlardan iki kedi birbirine nasıl alıştırılabilir videosunu izleyebilirsiniz. Ama dediğim gibi kediler bölgelerine yabancı bir kedinin gelmesinden aşırı derecede nefret ederler. Kedilerin yine nefret ettiği, çok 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 nefret ettiği sekizinci madde üzerlerine su gelmesi. Kediler köpekler kadar suyu sevmezler arkadaşlar. Köpekler daha rahat bir şekilde banyo yaptırılır, daha rahat bir şekilde suya girer, yüzerler. E, fakat kediler köpekler gibi değiller. E, bundan hiçbir şekilde hoşlanmıyorlar. Bazen Instagram'da, Reels'lerde, YouTube'da e, videolara denk gelebilirsiniz. Kedisine duş aldıran, kedinin keyifli keyifli duş aldığı videolar. Bu çok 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 nadir bir durumdur. Yani çok kolay yaşanacak bir durum değil. E, kedinizi ıslatırsanız bile elinizle mesela ıslatın, kedi direkt kaçıp saklanacak bir yer arar. Kediye banyo yaptırmak zaten aşırı zordur. Bunun yanında zaten kedi e, temiz bir hayvandır. Başta da söylediğimiz bir madde, kendini temizleme eğilimindedir sürekli. E, bu yüzden kolay kolay kirlenmezler. E, bu nedenle kedileri aşırı bir şey yaşanmadığı sürece, işte bir yerlerine aşırı derecede bir yere sokup kirletmediği sürece e, yıkamayı da çok fazla tavsiye etmiyoruz. E, köpeklerde bunun aksine yıkanmak tavsiye ediliyor. Kedilerde tavsiye edilmiyor arkadaşlar. Bu suyu sevmeme konusu da dediğim gibi kedilerin en nefret ettiği olaylardan bir tanesi. Kedilerin nefret ettiği dokuzuncu konu arkadaşlar yolculuk. Yine dedim bu kelimeyle çok sık karşılaşacaksınız diye, kediler rutinlerini seviyorlar.
Arabayla yolculuk, bir yere gitmek, başka bir mekana gitmek, başka bir eve gitmek, veteriner kliniğine gitmek de bu rutinin dışında bir olay. Ee, ve kediyi aşırı derecede strese sokan, kedinin nefret ettiği durumlardan bir tanesi. Zaten e, kedi çok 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 alışkın değilse ilk dışarı çıktığında çok gergin ve tedirgin olacaktır. Dışarıda olan e, araba seslerinden, ani seslerden, e, görüntülerden çok fazla ürkecektir. Bunun dışında eğer bir kliniğe götürüyorsanız o e, klinikteki hekimin onun üzerine gelmesi, onu tutmaya çalışması kedinizi aşırı derecede strese sokacaktır. Eğer kedileriniz benim kedilerim gibi ise bu tepkisini, bu stresini pusarak, içine kapanarak gösteriyorlar. Ama kediniz birazcık daha agresif bir kedi ise bu sefer tıslama, saldırma, tırmalama gibi davranışlara başvuruyorlar. Yani bu yolculuklarda, bir yerlere gitme olayları da kedilerin gerçekten nefret ettiği durumlardan bir tanesi. Kedilerin nefret ettiği onuncu madde arkadaşlar, üzerlerine bir şeyin temas etmesi. Bir şeylerin temas etmesi derken nelerden bahsediyorum? Ee, kedinin tasma takması, kedinin bel tasması takması, kediye kıyafet giydirilmesi, kediye şapka giydirilmesi, kedinin üzerine bir şeyler yapıştırılması. Kediler bu durumlardan gerçekten nefret ediyorlar. Ee, yine e, kendiniz deneyimlemiş olabilirsiniz, görmüş olabilirsiniz videolardan. Kediye bir bel tasması veya kıyafet giydirildiğinde kedi uzun süre yerde yürüyemez. Yani böyle sürünerek gider, yere çökük bir şekilde hareket etmeye çalışır. Onu çıkartmaya çalışır. E, bu durumdan nefret ederler. Yine kedinin bir yerine bir şey yapıştırdığınızda kedi çırpınır ve ortalıkta koşturmaya başlar onu çıkartmak için. E, bu durumlardan kediler nefret ederler. Bazen kedilere bel tasması takmak e, mecburiyetine kalabiliyoruz. Özellikle bir yere götürürken dediğim gibi bu bel tasması takma ihtiyacımız doğabiliyor. E, bu durumlarda da kediyi şu şekilde alıştırabiliyoruz. Bir yere gitmeden üç dört saat önce, belki beş altı saat önce o bel tasmasını takarak e, kedinin buna bir alışmasını sağlıyoruz. Kedi başlarda ona tepki gösteriyor, yürüyemiyor, hareket edemiyor ama e, zaman geçtikçe o bir rutine girmeye başlıyor kedi için. Yani üzerinde olan şey olağan gelmeye başlıyor ve ona zamanla, tasmaya zamanla alışıyor. Bu küçük ipucunu da kullanabilirsiniz eğer kedinize bel tasması takacaksanız, ama kıyafeti zaten kedi için kesinlikle önermiyoruz. Köpekler daha çok kıyafet giyebiliyorlar, dışarıda kıyafetle gezebiliyorlar. Bundan rahatsız olmayabiliyorlar, hoşlarına gidebiliyor ama kediler için kesinlikle aynı durum geçerli değil arkadaşlar. Kedilerin en nefret ettiği on birinci şey ise kötü kokular arkadaşlar. Burada e, dikkat etmemiz gereken ince bir çizgi var. Sizin için kötü gelen kokularla kedi için, köpek için kötü gelen kokular aynı değiller. E, mesela buna şöyle örnek verebilirim. E, örneğin bir mama kokusu normal bir insana e, kötü geliyor değil mi? Paketi açtığınızda kötü bir koku vuruyor. Fakat bu kedi için veya köpek için çok iştah verici bir koku. Aynı zamanda bazen kötü bir koku hissediyorsunuz siz ama kedi özellikle oraya gidip koklamak istiyor. Yine sizin için kötü gelen bu koku kedi için e, güzel bir koku.
E, fakat mesela bir portakal kabuğu kokusu veya portakal kokusu sizin için çok güzel bir koku, fakat kediniz için çok kötü bir koku. Özellikle narenciye kokularını kediler pek sevmezler ve sevmedikleri kokulardan da kediler nefret ederler. Onlardan çok uzakta durmaya çalışırlar. Yaklaşmak istemezler. Bu durumda kedilerin sevmediği şeyler arasında yer alıyor. Hatta bununla ilgili bir video yapmadık sanırsam. Kedilerin nefret ettiği kokular diye de ileride bir video çekeriz. Siz de aşağıdaki butondan Volipet YouTube kanalına abone olun. Bir sonraki videoları kaçırmamak için de zili aktif edebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi kötü kokulardan da kediler nefret ediyorlar. Hemen on ikinci maddeye geçecek olursak on ikinci maddede de bir yerde kapalı kalmak. Özellikle bir süredir kediyle yaşayanlar bunu çok kolay bir şekilde gözlemlerler. Mesela kediniz sizin odanızda yatmaya alışkındır, sizin yatak odanızda siz uyurken. Fakat gece uyurken sizi rahatsız eder, üzerinize çıkar, bir şeyler yapar ve kediyi dışarı bırakmak istersiniz. Odanın dışına bırakıp kapıyı kapattığınızda kedi o kapıyı saatlerce tırmalar, kapının önünde miyavlar, içeri girmek ister. Veya bir odaya kapatırsınız, temizlik yapacaksınızdır. Kedi orada kapıda miyavlar, çıkmak ister. E, kediler bu durumlardan kesinlikle nefret ediyorlar. Bazen mecbur kalabilirsiniz ama e, dediğim gibi e, kedilerin bu durumu sevmediğini, bundan hoşlanmadığını bilmeniz gerekiyor. Bir odaya kapatılmak veya sizin olmadığınız başka bir alana bırakılmak kediyi rahatsız edebilir. Kedinizi strese sokabilir arkadaşlar. on üçüncü ve son maddemiz kediyi aşırı hırpalayarak sevmek. Bazı kediler e, karakter gereği birazcık daha teması severken bazıları temastan hoşlanmaz arkadaşlar. Temastan hoşlanmayan kedileri sıkıştırarak sevmek zaten çok zordur. Direkt kaçarlar. Fakat teması seven kedilerde de e, bu sevmenin dozunu, hırpalamanın dozunu e, birazcık daha ileri götürdüğümüzde kedi bu durumdan rahatsız olacaktır. Kedilerin sevmediği, nefret ettiği şeylerden bir tanesi. Çünkü hem kedi bunalıyor hem kendini güvensiz hissediyor. Çünkü e, sizin onu sevdiğinizi anlamıyor. Kedilerin sevgisini birbirine gösterme tarzı farklıdır. O sizin sıkıştırmanızdan bir anlam çıkartamıyor. Bu nedenle bu sıkıştırma durumundan nefret ediyorlar arkadaşlar. Bunu da göz önünde e, mutlaka bulundurmak gerekiyor. Evet, bu videoda sizlere kedilerin nefret ettiği on üç maddeden bahsettim arkadaşlar. Umarım e, sizlere faydalı bir video olmuştur. Kanalımıza abone değilseniz daha fazla kedi köpek videosu izlemek için e, aşağıdaki butondan abone olabilirsiniz. Bizi Instagram'dan takip etmek için volipet nokta com nokta tr diye aratabilir veya açıklama kısmındaki linkten Instagram hesabımıza gelip takip edebilirsiniz. Ayrıca Volipet Online Pet Shop'u incelemek için, ürünleri incelemek için de volipet nokta com nokta tr adresini ziyaret edebilirsiniz arkadaşlar. O zaman bu videoluk bizden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.